Bana gavat diyor, şerefsiz diyor, it diyor burada.
Bir sağdan devam edin. Çok fazla çocuk.
Hayır, ben edemem yani. Bak önüme gelmiş zaten.
Merhaba hocam ya, burada olay var biliyor musun? Bir ihbarda
Ben edemem.
Ya sen niye millete uyuz ediyorsun burada?
Ben uyu etmiyorum abi.
Sen bana küfür etmedin mi oğlum?
Bana oradan it değil, şerefsiz diye bağıran sensin.
Sen bana küfür etmedin mi? Oğlum delikanlıysan insan aşağı.
Bak ben delikanlı değilim hemşerim.
Değil misin?
Değilim.
Sana etek giydireceğim oğlum ben burada etek.
Ben sana
Bu Üsküdar'da sana etek giydireceğim ben.
Buyur.
Sen o ettiğin küfürleri sana yedireceğim ben.
O küfür eden sensin sen.
Sen o küfürleri sana yedirteceğim ben.
Benim burada kameram var.
Ya ne alırsa olsun ulan.
Tamam mı? Her şeyim var.
Sen kimsin oğlum?
Sen dayı mısın lan?
Lan sen kimsin?
Dayı mısın sen?
İn aşağı.
Ya çok çocuk var.
Gel.
Yok, ben şikayetçiyim zaten.
Terbiyesiz herif.
Şikayetçiyim.
Bana küfür ediyor. Ya dayı ettiği küfürleri duymadın mı ya? Nasıl salayım ben bunu dayı? Nasıl göndereyim ben bunu?
Çok fazla çocuk.
Hayır abi, çocuk çocuk fark etmez. Benim de çocuğum var kardeşim.
Ya bu kadar yolcu var. Bu kadar yol.
Terbiyesiz herif seni. İstediğini çağır.
Çağırdılar. Yolcular çağırdı.
İstediğini çağır, istediğini. Sen bu arabadan inmeden seni azat etmeyeceğim ben.
Tamam.
Sen bu arabadan inmeden azat etmeyeceğim seni.
Caddede ana
Hiç fark etmez dayı. Sen kaç yaşındasın?
Hocam.
Kaç yaşındasın?
82.
80 yaşında babamı yolda bıraktı. Bir de arkadan bakıyor.
Tamam. Bıraktım mı arkadaşlar ben kimseyi?
Ulan bıraktı tabii, koştu adam senin arkandan bağırdı bir de.
Hangi durakta? Hangi durakta? Hangi durakta?
Hangi durakta? Sen bilmiyor musun hangi durakta?
Yo, bilmiyorum hangi durak.
Çakallık yapma.
Bütün duraklara uğradım ben.
Çakallık yapma.
Ya belli.
Bu kadar
Kameramdan belli benim.
Sana o küfürleri yedireceğim ben şimdi.
Hangi durak?
Beyefendi, lütfen sakin olun. Bak buradan çocuklar korkuyor.
Abicim bana ettiği küfürleri yedireceğim ona. Hiç kimse bir yere gidemez buradan.
O senin bana ettiğin küfürleri sen edeceksin. Bayan en önde sen oturuyordun.
Görmedim abi, ben her yerde durdun sen.
Durdun mu?
Durdun, her
Durdunuz evet, aldınız.
Bu ne diyor? Hangi ihtiyarı ben koşturmuşum?
Görmesen çok için getir araba yetiştirseydin.
Hangi ihtiyar ya? Nerede?
Öyle diyor, ihtiyarı koşturmuşum. Bana it diye bağırıyor.
Ya sen bir insene şu arabadan aşağı.
Ya
Sen insene aşağı.
Ya bekle, polis geliyor kardeşim.
Gelsin oğlum polis. Hangi polis kurtaracak seni?
Aşağıya
Sen oğlum Serkan Yüksel anasını sövmüş adamsın. Senin cezan kesildi oğlum.
Tamam, kesildi.
Senin cezan kesildi.